Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve ben eve gidiyorum. Ayrılık vakti geldi artık. Babam görünüyor mu bilmiyorum. Gözünde de gözlük var. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Saat üçte bineceğim inşallah. dörtte evde olurum. Dört buçuk gibi. Bir dahaki sefere artık. Bir daha bir gelirim kayınvalidem gelince bir hafta daha kalırım herhalde. <laughs> Bakalım. Tamam, gözlüğünü vereceğim. Gözlüğünü takacakmış beyefendi. Şuna bak.
Ben ama şurada gitmeyeceğim ya şurada.
<laughs>
Gözlüğünü sonra şey dersin hadi. Gözlüğün yoktu.
İçinde içinde. O takmadan gelmez. Şuna bakın. <laughs> Sıcak, çok sıcak. Heh, taktı beyefendi. Oldu mu şimdi? Dana takmadan hiç gitmiyor hiç.
Sen çantanı takmıyor musun?
Çantasını da bıraktı gidiyor. <laughs> Hayır, araba geliyor bak.
İbrahim araba geliyor oğlum.
Daha sonra görüşürüz canlar. Flaşlı yanıyormuş. <laughs> Hadi. Ay çok yorulduk. Evimize geldik biz arkadaşlar. Geldik evimize. Bakalım babası nasıl karşılayacak İbrahim. Ay o kadar sıcak ki. Çok sıcak. Yandık vallahi. Bas zile bas. Hadi zile bas. Aha bas. <laughs> Gözler de kırmızı kırmızı. Bir daha bas oğlum. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Sen mi geldin?
Böcek. Bir de şeyi kaldırdı atıyor.
Gel. Çıkar ayakkabıları.
Eller yıkanacak önce. Eller.
Ellerini, ellerini yıka gel.
<laughs> Baba. Özlemiş çocuğum. <laughs> Tatile gidiyormuş.
Öpeyim ben seni. Öpeyim seni.
<laughs>
Biz de geleceğim mi?
Sen beni özledin mi? Çok mu özledin?
Biz de geleceğim mi dinle?
Siz benimle gelmeyin.
Ya.
Siz beni götürmediniz.
Ben
Niye bensiz gittin sen? Sen niye bensiz gittin?
Özledin mi babanı? Çok mu özledin? Baba oğul kavuştular.
bir de bu bindik.
Neye bindiniz?
Otobüse bindik, uyudu İbrahim.
Otobüse mi bindiniz?
Uyuyarak geldi. <laughs> Gerçekten o valizi sen niye çıkardın? Söyle bakayım. Hı? Bakayım şu eve bir. Allah'ım her zamanki gibi. <laughs> Vazgeçilmez maçı. Yatağın hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Bana hoş geldin demek yok mu? Niye? Küstün mü? Küstün mü? <laughs> Her şeyi çıkarmış buraya atmış. Ne oldu oğlum?
Yedi
Niye anlamadım. Tatile gidiyorum ben şimdi.
Ben de üstüm başımı çıkarayım arkadaşlar. İyi, fazla dağıtmamış canım kocam. Geldik eve çok şükür. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayacağım. Üstümü başımı değiştireyim. Yoldan geldim biliyorsunuz. Artık daha sonra bakalım neler yapıyoruz.
Bizi yolun sonuna getiriyor.
Evet arkadaşlar, artık videomun kapanışını yapabilirim. Bugün aslında pek fazla bir şey yapmadım.
Şu konuda herhalde hepimiz Gülşah'la aynı fikirdeyiz.
Yolculukla geçtiği için herhalde.
Sen çok yetenekli bir genç arkadaşsın.
Minnak oğlum da uyudu.
İyi eğitimli, son derece efendi, son derece saygılı.
Tatlışım benim, yoruldu. Bayağı bir geç oldu. Artık geç uyumaya böyle alıştı.
Ama hep bir şeyler kısa kaldı belki, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama hep böyle, hep bir böyle bir eksikten bir yerden yakalandım.
Annemler de bakalım bu ne kadar sürecek. Göreceğiz artık ne kadar sürdüğünü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada birkaç gündür de video atmıyordum.
Yani çok fazla yemek yemek girmek istemiyorum ama.
Kusuruma bakmayın lütfen.
Yani, yani şöyle bir durum var.
Böyle ben bir yere gittiğim zaman
Benim Berk'e dediğim oldu.
Evet.
Ben Berk'e dedim ki bizi burada ya sen son iki üç dakikalar yakacak ya da sen MasterChef'te çok ileriye gideceksin dedim.
gerçekten hiç video atasım gelmiyor. <laughs> Çünkü gittiğim yerde güzel vakit geçirmek istiyorum. Bazı böyle değişik anlarımız olursa o zaman video atıyorum.
Çünkü yine Berk'te o çiğ kanlı yine çevirirken yaşadığı talihsizlik vesaire vesaire.
Umarım bu da beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Çünkü çok belli disiplinli bir şekilde meslekte yetişmişsin.
Desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın lütfen.
Çok iyi yetiştirdim ben seni.
Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ama e, bu yarışmanın en önemli tarafı ve başarıya giden tarafı stres yönetimi.
Çok kısa bir video oldu ama olsun, yine de paylaşmak istedim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.